Ben çok uğraştım ya.
Çekiyorum.
Arkadaşlar bugün ayı kaçıydı?
26'sı bey.
26 Kasım.
Ay koçum benim be Cino.
26 Kasım 2022.
Saro, Saro bu. Evet.
Herkese rastgele, herkese rastgele.
Eyvah, bir tane daha gitti be. Ergün havada bıraktı.
Sağ olsun. Tamam.
Ergün kurşuna bakabilir miyim beyefendi?
Yerimiz
Ne?
Kurşuna bakabilir miyim beyefendi?
Küçükyalı Bostancı hizası Çakar, Bostancı Çakar'ın orası İstanbul.
Orada kaç? O ne Allah aşkına 50 gram ya. Yapmayın gözünü seveyim ya.
Birkaç tane tekne var. 20 metredeyiz. Yani adalarla Küçükyalı arasında 20 metre sudayız.
Abi ben nasıl değişeceğiz ya?
Kurşunu o.
Asansör takım kullanıyoruz. Asansör takım üçlü aralıklarla, yarım metre aralıklarla üç iğneden oluşan üçlü bir takım.
Bulamadım lan. Al. Bulamadım gene.
Hamsi kullanıyoruz. Genelde böyle başından ortasına kadar kesiyoruz.
Ergün bulamadım mı?
Hamsinin boyutuna göre. Yani bir saatte tutulan balık şu anda bu. 20 parça falan var. Ergün Bey bir takılışını gösterir misin oraya? İğneye. Evet. Takımını bir göster. Evet, üçlü takım, evet görüyorsunuz. Bir yemi takılışını gösterebilirsiniz.
Tabii ki hemen gösterelim arkadaşlarım.
Hayrettin Bey bugün balık nasıl?
Bugün balık harika.
Değil mi?
Teşekkür ediyoruz Gültekin Bey.
Çok güzel abi Bey. Yılların balıkçısı.
Evet. Bugün de fena değil. Biraz yavaş başladık ama kırlangıca doğru gideriz herhalde.
Kırlangıç alacağız mı bugün abi? Ama çok güzel değil mi burası ya? Burası İstanbul güzel bir yer ya. Komşu tekneler var arkadaşlar. İstanbul güzel, evet. Şarkımız da güzel oldu aslında değil mi? Bu nasıl aşk Allah'ım diyor.
Aynen, çok güzel.
Aha bu esnada bana balık geldi. Habibiciğim beni çekebilirsin. Topluma kötü örnek olmayalım. Muhtemelen yok, gitti. <laughs> Yapacak bir şey yok, gitti. Aa gitmemiş.
Bugün de böyle.
Suçlu yaptı herhalde.
Olabilir. Biraz kurşunları ağırlaştıralım beyefendi.
Yok patron, ben kaçırdım.
Evet, kaçırdı arkadaş.
Bakın üçlü takımı şuradan görüyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım sana. İğneyi şöyle. Aha geldi.
Beyefendi beni videoya alır mısınız lütfen?
<laughs> Alayım efendim, alayım.
Senin kaçırdığın balığı aldım muhtemelen.
Evet hadi al bakalım. Evet.
Su üstü yaptı. Çok fena su üstü yaptı.
O zaman o sarı kanat.
Çok fena. 75 gramı su üstü yaptı.
75 gram kullanıyorsun.
Tabii.
Of çok güzel. Harika. Bu arada güzel bir sarı kanat da.
Efendim abi. Alo.
Evet oluyor.
Tebrikler.
Balıkta bari beni rahat bırakın kardeşim ya.
Üçlü iğnenin faydaları görüyor musun? Ağızdan ve alt çeneden.
Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. 26 Kasım. Güzel balık. 25'te çok güzel yaptı. 24'te yaptı.
Efendim abi. Buyurun.
23'te yaptı. Bu sene bereketli.
Balıktayım abi, denizin ortasında.
Başkaları tutamıyor diyor ama yani biraz da kısmet herhalde.
Evet. Baktım listesini yaptırdım.
Herkese iyi akşamlar.